Merhaba arkadaşlar, ben irem Nur Kabadaş. Bugün omuz distozisini işleyeceğiz. İlk öncelikle bakıyorum, bebeğimin kafası gelmiş ama kafasının kaplumbağa görüntüsü mevcut. O yüzden omuz distozisinden şüpheleniyorum ve arkadaşlarımı çağırıyorum. Arkadaşlar gelin. Traksiyon sağlıyorum ve boynun çıkmadığını görüyorum. İlk öncelikle epizyo için değerlendiriyorum bu durumda. Eğer ihtiyacım varsa epizyo açacağım. Eğer çıkmadıysa halen daha McRoberts manevrası için arkadaşlarımdan destek alıyorum. Hala traksiyon sağladığım halde çıkmadıysa suprapubik basınç uygulamasını istiyorum arkadaşlarımdan ve halen daha çıkmıyor. İkinci manevralara geçiyorum. Rubin manevrası için bir parmağımı şu şekilde yerleştiriyorum ve aşağı doğru çekiştiriyorum. Halen daha gelmiyor. Dikkat edelim bu konuda da çok boynuna bası uygulamamaya çalışalım. Halen daha gelmediyse bu sefer hem alttan hem üstten Wood manevrası için elimi yerleştiriyorum. Şu şekilde çeviriyorum ve çıkmasını sağlıyorum. Halen daha bu şekilde çıkmadıysa Pinard'la birlikte arka kolun doğrultulmasını sağlıyorum. Elimi şu şekilde içeri sokup buradan alt omzunu çıkartıyorum ve bu şekilde de dışarı çıkmasını sağlıyorum. Eğer halen daha bu şekilde doğmadıysa bebeğimiz anneyi ters çevirip Gaskin manevrası için yardımcı oluyoruz.